Evet. Arkadaşlar, ilk sesli videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugünkü amacım Car Parking'deyim gene. Çok seviyorsunuz bu seriyi. Önceki videom yüz on izlenmiş arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. En iyi izlenen videolarım arasında üçüncü. Evet arkadaşlar, bugünkü amacım Car Parking. Ama bir yere çarparsam video biter. Arkadaşlar, benim amacım Fener'e ulaşmak. Yine ters yoldan gidiyorum. Şu taraftan arkadaşlar, hep karıştırıyorum. Amacım Fener'e ulaşmak arkadaşlar. Şurada görürsünüz ya, o yoldan gideceğim. Sağ taraftaki yoldan. Şu gördüğünüz feneri zaten. Allah. Şuradan biraz daha hızlı gitmek istiyorum. Uzunlarımızı da yaktık. Arkadaşlar, bir yere çarptığım an video bitecek zaten. Allah sakın. Allah sakın sakın sakın. Ve geldik. Bu kadar. Arkadaşlar, videoyu bitireceğim. Bu kadar çok sesli video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.